Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, saatiniz boldur umarım. Güzel bir gün diliyorum. Umut ettiğiniz, dilediğiniz tüm güzellikler bugün sizi bulsun. Gününüz güzel geçsin inşallah diyelim. Bugünkü falımızda niyetlerinizle alakalı neler göreceğim? Meraktayım tabii ki neler var. Bazen çok ilginç şeyler çıkıyor. Ben de şaşırıyorum. Fallar ilginç ya. Çok büyük hayatlar var aslında ama bilmek lazım. Görmek lazım tabii biraz da. Güzel bir fal ama iş konularıyla alakalı sıkıntılı bir süreci atlatmaya çalıştığınız görünüyor. O yüzden hemen iş diyelim aslında. Şimdi burada iki kişi, şöyle söyleyeyim, hanede görselleri var. Hanede oturmuş aslında üç kişi var ama bir kişi ortada kalmış, ağır bir yükün altında aslında eziliyor. Çevresindeki bu iki kişi de ona destek olmaya çalışıyor ama çok da destek olur pozisyonda değil. Şimdi bu ortada ezilen kişi ya sizsiniz ya aile içerisindeki bir kişi. Ezilme sebebi de elinde tuttuğu yükler aslında. Sanki böyle bir ayak bir yerde, bir ayak bir yerde düşünün. Hani böyle ortada kalmış, geriye mi gitsem, ileriye mi gitsem? Hani sıkışıp kaldım, elimdeki yükler de ağır, hani bir yeri seçmem lazım der gibi duruyor. Önünüzde duran bir kişi aslında size ışık tutmaya çalışıyor. Bir de yanınızda kafanızı karıştıran birisi var. Yani hanede bir kafa karıştıran, bir de aslında size yol göstermeye çalışan bir kişi görünüyor. Bu ya çocuğunuz ya eşiniz. Onunla alakalı da bazı başlangıç görselleri var. Yani sadece sizin yükleriniz haricinde tutulmuş olan niyetlerde erkek çocuğu görsellerinde çıkıyor. Niyetleriniz de varsa önünüzde bir yol, bir başlangıç görseli duruyor. Fakat bu yol yakın bir zamanda düşündüğünüz kadar hızlı ilerlemeyen bir sürece girecek. Yani bir şeyleri aşmak istiyorsunuz, bir şeyleri toparlamak istiyorsunuz. Elinizde yükleriniz var, kafanız karışık, çevrenizdeki insanlar sizden beklenti içindeler. Ve siz bir yol için karar vereceksiniz ama bir öncelik durumu olacak. Yani siz elinizdeki yüklerden önce sanki bu yanınızdaki çocuğunuzla alakalı bir şeyleri başlatarak onun akabinde elinizdeki yüklerden, yani niyet ettiğiniz konulardan rahata ereceksiniz görselleri var. Çok karışık bir çevre görselleri çıkıyor. Yani burada böyle uzak bir yerde sizi bekleyen insanlar da var. Yani sadece elinizdeki yükler değil, uzaklara gitme, uzaktaki kişilerle iletişim halinde olma gibi durumlarınız da var. Bir karışıklığın içerisinde aslında düz yola, düzlüğe çıkma isteğiniz görünüyor. Bunun için de bir tıkanıklık dediğim gibi ki bu 15 gün içerisinde aslında vermiş olduğunuz kararda bir öncelik hakkınız olacak. Yani sanki ben çocuğuma öncelik hakkı veriyorum, onun şu sorununu halledim, sonra benim elimdeki sorunları hallederim der gibi çıkıyorsunuz.
Eğer bir yerde çalışıyorsanız çalıştığınız iş yerinde sizden önce arkadaşlarınız bir yola girebilir. Hani böyle bir öncelik vereceğiniz birileri var. Hani benim derdim tamam da hadi sen işini hallet der gibi çıkıyorsunuz. Niyetlerde biraz daha çevrenizde değer verdiğiniz kişilere öncelik vereceğiniz ama sizin dileğinizin de bu anlamda önünün açılacağı, aydınlanacağı görsellerini iletmiş olayım. Şimdi iş yerinde para beklentisi içinde olanlar ya da yeni iş beklentisi içinde olanlar için çok iyi haberlerim aslında yok. Çünkü burada onlarla bağlantılı olarak bir süre daha bulunduğunuz yerde hiç değişmeyeceğiniz ya da para almak istiyorsanız da en az böyle bir 40-45 gün kadar o istediğiniz parayı alamayacağınız görünüyor. Burası tamamen kapalı. Sakin olmasa da yatar pozisyonda bir bekleyiş hakim olacak. Ondan sonra küçük küçük adımlarla sanki böyle toplu bir şeye müdahil olmaya çalışacaksınız. Burada batık bir paranızı da almaya çalıştığınız görünüyor. Hani eğer bir batık paranız varsa iki kişi bunun üstüne oturmuş sanki veririm veririm der gibi ama çok da verecekmiş gibi durmuyor. Siz böyle sanki bir ne derler böyle omuzları geniş böyle bir savaş kıyafeti giyiyorsunuz ve o kıyafetle bu iki kişinin üzerine yürüyorsunuz. Şimdi bir alacağınızda mücadele etmeniz gerekiyor ama mücadelesiz bir süreç de var önünüzde. Yani hani zamanı mı var bekliyorsunuz. Onlar size bir şey mi dedi bekliyorsunuz ama bu para işi artık yeter bak süre doldu dediğiniz anda biraz kızgın, hırslı bir şekilde bu iki kişinin üstüne yürüyeceksiniz. Burada zaten paranızı alıyorsunuz. Hani bu iki kişi böyle kenara çekilmiş, ortalarında kocaman bir kapı açmışlar. O kapıdan size paranızı veriyor. Görselleri var. Yalnız çok havada kaldığınız süreçler görünüyor. Yani iş konularıyla alakalı havada kalmak ne demek? Ne evet ne hayır, ne olur ne olmaz. Hani hep belkileriniz olacak bir süre. Hani hadi bu da böyle olsun. Ve geçişecek yani hayatınızda iş ve para konuları bir süre. Ondan sonra yavaş yavaş bir açılma durumu söz konusu olacak. Ben ne zaman rahata ererimin cevabı aslında çok da yakın zamanda rahat erecekmiş gibi görünmüyorsunuz. Direkt mücadele, mücadele, mücadele görselleri var ve hatta ayaklarınız yere basmadığı için bulunduğunuz alandan çok da keyif alarak işinize gücünüze gideceğinizi de düşünmüyorum. Burada yeni iş başvurusu, yeni iş başlangıçları kapalı görünüyor. Yani burada en en iyi ihtimalle Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz ayından önce beklenti içinde olduğunuz konulardan çok net, tertemiz, mis gibi diyeceğiniz süreç yok ne yazık ki arkadaşlar. Hep bir karışıklık, alttan çıkan bir sorun, üstüne geldiğini düşündüğünüz sorunlar, bunlarla alakalı olanı kabul ediyorum, yaşıyorum. Çok da fazla mücadele etmek istemiyorum bu konularda. Yani biraz elinizdekini koruma dürtüsünün daha yoğun olacağı süreçler görünüyor.
Aşk ilişkiler konusuna baktığımız zaman burada da aslında şöyle söyleyelim. Bir evlilik planı yapan dinleyicilerim varsa Nisan ayına dikkat edin. Orada bir karışıklık yaşayabilirsiniz. Şimdi altta gördüğüm şey, çevrenizde çok fazla hareketli bir insan var. Devamlı her şeye karışıyor. Böcek gibi olmadık yerde karşınıza çıkıyor diyebilirim. Eş yani nişanlınızın ya da işte sevdiğiniz insanın ailesinden onunla bir tartışma, onunla tartışmadan sonra da eş ya da sevgili adayınızla tartışma durumu söz konusu olabilir. Burada açılmış güzel bir yolunuz var ama bunlar da yan bilgiler. Hani yolunuz yol, fakat burada bu kişilerle biraz mücadele etmeniz, istediklerinizle alakalı aslında bunları biraz dizgine almanız gerekiyor. Evlilik, ilişkiler dersek eğer burada gene aynı şekilde ilişkiler diyeyim önce. İlişkinizde yalnızsanız Mayıs ayı da bir birliktelik yaşarsınız. Hatta Nisan'da tanışıp Mayıs'ta daha düzgün bir birliktelik yaşanabilir. Burada birlikteliklerle alakalı, yani evli çift, çocuğu olan çiftler için şöyle söyleyebilirim. Aranızda çocuk görselleri var. Daha çok hani çocuk konularıyla alakalı konuşmaların, görüşmelerin yaşandığı bir bütün olmaya çalışıldığı görselleri var. Ama sıkıntılı döngüler ve süreçler içerisinde de görünüyorsunuz. Bazı yolları kat etmişsiniz, emek vermişsiniz. Bu emeklerinizin karşılığını almak için bekler pozisyonda görünüyorsunuz. Burada siz yere biraz daha sağlam basıyorsunuz ama eşinizin ayakları biraz çarpık çurpuk. Hani gittiği yolda biraz zedeleniyor zannedersem. Biraz daha da zedelenecek ne yazık ki. Ayakta durmaya, aileyi korumaya çalışan bayan görsellerinde çıkıyor burada. Erkeğin ayakları gitmekte zorlanıyor, bazen takılıyor, düşmemek için dengesini sağlamaya çalışıyor görselleri var. Bundan sonraki süreç için <laughs> tuttuğunuz dileklerle alakalı bu şekilde görünüyor. Ha sonrasında ne olur? Mayıs ayının sonlarına doğru bir uzak yolculuk, yalnız kalacağınız, biraz kafanı dinleyeceğiniz bir alana gitme durumlarınız söz konusu olabilir. Burada yol açık, 15 rakamı çıkıyor. Mayıs'ın 15'i olabilir. Haziran olmaz, Temmuz olmaz, Ağustos, Eylül olabilir. Yani hani böyle Y harfinin olduğu bir ayda aslında önünüzde kocaman bir yol var. Buralar aslında gidip rahatlayacağınız, keyif alacağınız süreçlerin arttığı, daha böyle niyetinizle alakalı olumlu gelişmeler yaşayacağınız süreçler olarak görünüyor. Bir de ilişkilerle alakalı tutmuş olduğunuz niyette bir kişi niyetiniz var. Siz bu kişiyi böyle gönülden istiyorsunuz, diliyorsunuz. İkili bir rakam, 2 ya da 8'li bir rakam var bu kişide, doğum tarihinde olabilir. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Şimdi bu niyet ettiğiniz kişi aslında elinizde böyle tuttuğunuz biblo gibi. Hani çok değerli, önemli, keşke hayatıma girse ya da çıktı gitti geri gelse gibi böyle ama Elinize geldiği zaman ki gelecek ama elinize geldiği zaman sanki bu kişiden memnun olmayacaksınız. Hani bu kişi sanki değişmiş, bu kişi sanki sırtına yükler almış, bu kişi sanki böyle o beğendiğiniz, istediğiniz kişi değil. O dönem geldiğinde bu kişiye üstten bakıyor, yok ya sen değilmişsin diyeceksiniz. Bugün hayal ediyorsunuz, diliyorsunuz ama günü geldiğinde bu kişi o kişi değil arkadaşlar ve siz bunu birebir yaşayacaksınız. Gene ilkbahar ayları diyebilirim, iletişim hali görselleri var. Geçmişten beklediğiniz bir sevgiliyle alakalı niyetiniz varsa o beklediğiniz sevgili aslında eski sevgilinizin olmadığını anlarsınız. Ondan sonra önünüz aslında daha açık. Çünkü bugün çevrenizde görmeniz gereken kişileri bu sebepten görmediğiniz aslında kısmetlerini de biraz kendi elinizle bağladığınız görünüyor. Bunun dışında neler var? Çok karışık bir fal, evet. Ben şimdi ara ara gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum ama yani burada genel anlamıyla mücadele edeceğiniz konular olduğu görünüyor. Yani bugün beni dinleyenler mücadele etmeden sonuç almayacaksınız. Sonuç alır mıyım diyorsunuz. Tamam, mücadele etmeyi göze alıyorum. Kesin alırsınız. Kafanız biraz ikiye ayrılmış çıkıyor. Yani yolda böyle bir tereddütlü, ya doğru mu gidiyorum, doğru mu yapıyorum, ben nereye gidiyorum diyebilirsiniz ama önünüz açılacak diyebilirim. Bir de buradan bakalım neler çıkacak. Ya şimdi böyle dolunaylar yaklaştıkça ben fallardan ürküyorum biraz. Çok karışıksınız. Nazar demedim içeride ama buradan da çıkıyor. Nazar var arkadaşlar. Kötü enerji, konuşmalarınız, konuştuğunuz kişilerle olan enerji akımlarınız kötü kötü gidiyor. Bu da sizde ense baş ağrısına sebebiyet veriyorsa şayet kesinlikle üzerinizde kötü enerji var. Hani sirkeli sular olabilir, vücudunuzdan geçebilir, dua edebilirsiniz gibi gibi böyle enerjinizi temizleyecek. Ben gene söylemiştim geçen gün, toprağa basmak bence en güzeli yapılabilir. Şimdi ilişkilerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani eşiniz çocuklarınıza daha düşkün, sizinle ilgilenmiyor. Bu konu önümüzdeki süreçte biraz sıkıntı olabilir. Uzaktan seyrediyor olarak görünüyorsunuz ama 1,5 ay sonra bu konularla alakalı hanede ciddi bir karışıklık yaşayabilirsiniz ve gene aynı şekilde 1,5 ay sonunda bu konuları toparlayabilirsiniz. Anca o zaman ay doğuyor. Şimdi bugün iş konularıyla alakalı sanki iki kişi gözünüze bir iş sokuyor. Yalnız bu iki kişiye çok güvenmeyin. Göze sokulması, hani sizin gözünüzü boyamaya çalışıyor bu iki kişi ama bu iki kişiye güvenmeyin. Çünkü başınıza iş açar bu iki kişi. Sonrasında çünkü ben bu iki kişiye niye güvendim der gibi ahlar vahlar görsellerde çıkıyorsunuz. Aynı boylarda neredeyse aynı görsellerde çıkan iki kişi olarak duruyor. Bu kişilerle alakalı bir şeyleri tutmuşsunuz, bırakmak istemiyorsunuz ama bu iki kişi belalı görsellerinde çıkıyor arkadaşlar. Bir yolunuz var. Sanki bu kişiler gözünüzün önünü kapamışlar. Arkanızda kalmış yolunuz aslında çok güzel, temiz bir yol ama bu kişilerden beklenti içinde olduğunuz için zannedersem bu yolunuzda farkında olmayacaksınız.
Para ve iş konularıyla alakalı gene 2 ay görselleri var. 2 aydan önce orada, hani 2 ay sonra da bir dalgalanma var tabii, ayrı konu ama biraz zamana ihtiyacınız var. Bunun dışında çok karışık olunca oho, anlatsam saatler sürer tabii de hani fazla da zaman almanın bir artısı olmaz. Şimdi burada bir kişi var. Bir ayağı çok kalınlaşmış, gidemiyor. Diğer ayağı da öyle niyetli ki bir yerlere gitmeye. Hani ama önünüzde çok insan var. Hani gezmek istiyorum, uzun yol yapmak istiyorum falan. Sizi tutan insanlar var. Kolay kolay da böyle bir yere salacakmış gibi durmuyorlar. Yani yaz dönemi deriz biz buna. 6 ay süreç olarak da orada da topluluklar içerisinde rahat görünüyorsunuz aslında. Bu niyetlerinizle alakalı yarı yarıya da toparlanmış görselleri ifade ediyor. Eğitim hayatıyla alakalı söyleyebileceğim çok inişler çıkışlar var. Hatta şurada 1,5-2 ayda canınız sıkılabilir. Bunun ondan sonra bir rahatlama, karışık bir rahatlama durumu da var. Bakalım neler olacak. <laughs> Bugünkü falım bu kadar arkadaşlar. Güzel olanlar yolunuza çıksın, ışık olsun. Olmayanları da evrene gönderelim lütfen. Hayat bizim, umutlar bizim. Her sabah güneş doğuyor. Umarım umut ettiğiniz konularda da her gün, hatta en yakın günde umutlarınız yeniden çoğalır, büyür ve hayatınıza yansır. Güzel dileyelim, güzel olsun. Keyfiniz bol olsun, saatiniz bol olsun. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.